Herkese merhaba. Bu videomuzda daha güzel yarınları ortaya çıkarabilmek için Ho'oponopono çalışması yapacağız. Var olduğum her anın sorumluluğunu yüzde yüz alıyorum. Şu andan itibaren daha güzel yarınlarda yaşamamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Daha pozitif bir dünyada yaşam sürmemi engelleyen, eskiye tutunup eski titreşimleri yaşamımda tekrar tekrar yaşamama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Kaosla sürekli çatışıp hiç farkında olmadan kaosu büyütmeme neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Kaosu sevgi ve ışık odağında dengelememi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo. Hoşçakalın.